Tüm takipçilerime merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle zeytinyağlı taze fasulye yemeği yapacağız. Sırası ile tarifimdeki olan malzemeleri sayıyorum. 1 çay bardağı zeytinyağı, 2 adet orta boy soğan, yarım kilo taze fasulye, 2 adet domates, yarım çorba kaşığı biber salçası ve en son yemeğimizin içerisine ilave edeceğimiz 1 su bardağı su. Fasulyelerimizi önceden temizleyerek istediğimiz boyutlarda doğruyoruz ve ben şu anda su ve sirke koyarak temizleme aşamasındayım.
Sirkeli suda beklettiğim taze fasulyelerimi steril hale getirdikten sonra 2 adet soğan ve 2 adet domatesimi doğradım. İlk önce zeytinyağımı tencereye alarak soğanlarımı kavurup fasulyelerimi ilave edip yemeğimi yapmaya başlayacağım. Tenceremize 1 çay bardağı zeytinyağını ilave edip içerisine doğradığımız 2 adet soğanı koyup pembeleşinceye kadar kavurmaya devam ediyoruz. Pembeleşmeye başlayan soğanlarımıza ilave salçamızı koyuyoruz. Salçayı sadece lezzet vermesi için koydum. Ve fasulyemizi ilave ediyoruz. Güzelce karıştırdıktan sonra bir süre karıştırarak kavurmaya devam ediyoruz. Kavrulan ve rengi değişen taze fasulyelerimize ilave doğradığımız 2 adet domatesi döküyoruz. 1 çay kaşığı tuzumuzu ilave edip 1 su bardağı suyumuzu yemeğimize dökerek pişmesini sağlıyoruz. Yemeğimizi pişmeye bırakmadan önce 1 adet küp şekeri yemeğimize koyduğumuzda güzel bir tatlılık verecek yemeğimize. Yemeğimizi şu anda pişmesi için bekleyeceğiz. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz ve pişmesi için ortalama yarım saat bekliyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi yemeğim pişti ve servis tabağıma aldım, dumanı üzerinde. Yapan herkese afiyetler olsun. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim.